Merhaba arkadaşlar, umarım gününüz iyi geçiyordur ve umarım bu videoyu izledikten sonra daha da iyi olur. Magnus Carlsen hayranları tarafından Instagram hesabımıza çokça istek geldi. Abi Magnus çek, abi Magnus çek diye. Ben de bu yüzden bir Magnus videosu daha çekmeye karar verdim. Fakat Magnus hayranlarının Magnus çek derken kastettiği böyle bir video muydu tam olarak emin değilim. Ama umarım herkesi bir şekilde mutlu etmeyi başarmışımdır. Eğer sizin de oyun öneriniz, sorunuz veya herhangi bir ricanız varsa siz de bize Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Sağ alttan da yazdığı gibi sahmat 2 tane alttan tire TV bana ulaşabilirsiniz buradan. Hani normalde videoya başlarken burada derdim ya, her videoya girişinde işte ben bugün sizleri X senesine Y ülkesine götürüyorum diye. Ama bu videoda sizi hiçbir yere götürmüyorum. Evde kalın, hashtag evde kal. Zaten bu turnuvada hashtag evde kal turnuvalarından birisi. Yani iki oyuncu da evinden internet üzerinden oynuyorlar bu maçı. Bildiğiniz gibi normalde satranç maçları karşı karşıya yüz yüze satranç tahtası üzerinde oynanır. Fakat dediğimiz gibi Covid-19 nedeniyle bu turnuva internet üzerinden oynanıyor. İstiyorsanız çok da uzatmadan maça geçelim. Beyazlarda Brezilyalı büyük usta Luis Paulo Supi, siyahlarda ise dünya şampiyonu Norveçli büyük usta Magnus Carlsen. Hemen maça geçiyoruz burada. Beyazların tercihi E4 oluyor. Beyazlar oyuna E4 ile başlıyor ve Magnus Carlsen'in tercihi ise D5. İskandinav savunması. Buna karşı beyazlar E alır, D5 alıyor ve şimdi Magnus'tan beklenildiği üzere vezir alır D5. Şimdi beyazlar at F3 çıkıyor. Buna karşılık siyahlardan fil G4. Atı açmaz alıyor. At oynarsa arkada vezir boşta. Buna karşılık beyazlar basitçe file 2 çıkıyor. Açmazı kapatıyor ve şimdi siyahlardan at C6 hamlesini görüyoruz. Buna karşılık beyazlar at C3 çıkıyor ve vezire saldırıyor. Kaç vezirin diyor Magnus'a. Magnus vezirini kaçmış. Vezir D7. Şimdi beyazlardan bir H3 hamlesi var. Fili sorguluyor. Diyor ki filini diyor kaçacak mısın? Geri mi döneceksin? Yoksa atımı alacaksın diyor. Magnus Carlsen tercihi burada atı almak olmuş. Fil alır F3 siyahlardan ve fil alır F3 beyazlardan. Buna karşılık Magnus Carlsen uzun rok atıyor ve şimdi beyazlardan kısa rok. Şimdi görüldüğü üzere iki tarafta ters kanada atıyor roklarını ve ters kanada atılan rok atılan oyunlarda bildiğiniz üzere çok agresif, çok ofansif ve sürekli atakların olduğu maçlar oluyor genelde. Buna karşılık dünya şampiyonu hemen atağına başlıyor gördüğünüz gibi. At D4, at D4 de buradaki file saldırıyor. Fakat beyazlar hiç oralı değil. A4 hamlesini oynuyor ve onlar da kendi saldırısına başlıyor. İleride piyonunu sürüp saldırmak isteyecek.
Buna karşılık dünya şampiyonu şah B8 oynuyor. Ve şimdi beyazlardan at B5 hamlesini görüyoruz. At B5'in amacı belli. Rakibin çok güçlü merkez atını almak. Buna karşılık siyahlar rakibin filini alıyor. At alır F3 siyahlardan şah çekiyor. Buna karşılık beyazlardan vezir ve alır F3. Şimdi Magnus burada atı sorgulamak için A6 oynamış. Atını diyor ne yapacaksın diyor, kaçacağım mı ne edeceğim diyor. Buna karşılık beyazlardan inanılmaz bir hamle, C4 hamlesi. Dünya şampiyonuna karşı burada at feda ediyor siyahlar. Özgüvene bak. Burada amacı siyahların şu. Hemen bir gösterelim. Eğer burada Magnus atı alsaydı kendisileri de piyonla alıp A hattını açmak isteyecekti beyazlar. A hattı tamamen açık olunca buradaki tabii A hattındaki kale çok güçleniyor. Adeta canavar oluyor. Bunu gören Magnus atı almamış. Onun yerine E5 hamlesini yapmış ve merkeze bir piyon gelmiş. Buna karşılık beyazlar D4 oynuyor. Onlar da hem merkeze bir piyon geliyor. Aynı zamanda kendi filinin önünü açıyor. İleride fili oyuna sokmak isteyecek. Buna karşılık Magnus'un tercihi E alır D4 olmuş ve şimdi beyazlardan bek yenildiği üzere fil F4. Fil F4 ile birlikte iki tane taşla birlikte C7 karesine basıyor beyazlar ve amacı fille birlikte piyon alıp hem piyon kazanmak, aynı zamanda şah çekmek, şah kaçınca da buradaki kaleyi almak. Bunu gören Magnus Carlsen atı almayı tercih ediyor. A alır B5 Magnus Carlsen'den ve A alır B5 beyazlardan. Beyazlar planını gerçekleştirmiş oldu. A hattı tamamen açık. Bu kale artık canavar. Buna karşılık Magnus fil D6 oynamış. Fil D6 ile birlikte buradaki filleri takas etmek istiyor. Fakat bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi saldıran taraf için taş takası çok da mantıklı değil. Çünkü 3 taşla saldıracağınıza 2 taşla saldırırsınız eğer mesela daha az hasar verirsiniz rakibe. Yani basit matematik. Bunu gören beyazlar fil takas etmemiş ve çok çakal, çok sinsi kale A2 hamlesini oynamış. Buradaki amacı şu. Eğer Magnus Carlsen kendi planına devam etseydi, mesela fili alıp fil takas etmek diye Magnus'un planı. Burada hemen beyazlar kale A1 oynayacaktı ve A hattında, açık A hattında iki tane canavar kalesi olacaktı beyazların ve burada mata çare yok. Yani kale A8 inerse beyazlar, siyah ne yapabilir ki? Şahın kaçabileceği hiçbir yer yok. Bunu gören Magnus Carlsen burada kale A2'ye karşılık buradaki fili almamış ve vezir F5 oynamış. Buna karşılık beyazlar hiç oralı değil. Kendi planına devam ediyor. Kale A1, kale F A1. Şimdi yine beyazların yine A hattında iki tane canavar kalesi var. Ne değişti? Şu değişti arkadaşlar. Bu vezir artık D7'de değil. Yani şah buradan şahını kaçabilir. Eskiden vezir blokluyordu şahı. Şimdi bloklamıyor. Ve bunu gören Magnus şahını kaçmak için şah C8 hamlesini oynamış. İlerideki amacı dediğimiz gibi buradan kaçmak.
İşte o hamleye geldik. Bu videoyu çekmeme vesile olan inanılmaz hamleye geldik. Sakın bu videoyu durdurup, normalde derdim yani videoyu durdurun, hamleyi bulun, işte siz de oyuna hem videoyu siz dahil etmek için hem de aynı zamanda satrancınızı geliştirmek için videoyu durdurup hamleyi bulmaya çalışın derdim. Ama burada sakın, sakın denemeyin. Arkanıza yaslanın ve hamlenin tadını çıkarın. Burada beyazlar inanılmaz, inanılmaz bir hamle yapıyor. Muhteşem. Vezir C6 hamlesi, çift ünlem, harika bir hamle. Bu arada çift ünlem çok iyi hamle demek. İnanılmaz bir hamle. Şimdi istiyorsanız bir de bu hamleyi görünce Magnus Carlsen dünya şampiyonu nasıl tepki veriyor bir de ona bakalım.
Oof. That is dirty. Wow. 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 That is awesome. Really awesome. Really awesome. Okay. Okay. There's nothing I can do, right? It's just mate. Wow. Okay, I resign.
Evet arkadaşlar, hep birlikte Magnus Carlsen'e verdiği müthiş tepkiyi de gördüysek istiyorsanız birazcık oyuna bakabiliriz. Burada tabii Magnus Carlsen terk etmiş oyunu ama niye terk etmiş biraz ona bakalım. Dediğimiz gibi burada beyazların isteği kale A8 şah mat etmek. Gördüğünüz gibi şah buradan kaçabiliyor demiştik ama şimdi artık vezir tutuyor bunu. Ama bu vezir boşta değil mi? Bu veziri alamıyor muyuz? Eğer bu veziri alsaydık Magnus Carlsen oyunu terk etmiş ama oyun muhtemelen devam etseydi böyle devam ederdi. B alır C6 ve B alır C6 beyazlardan yine aynı şekilde kale A8 mat istiyor. Şah buradan kaçamıyor çünkü gördüğünüz gibi piyon orayı tutuyor. Piyon aynı zamanda B7'yi de tutuyor bu arada. Bunu gören Magnus Carlsen oyunu terk etmiş. Arkadaşlar Magnus'un yenildiği bir maçı da sunmak nasip oldu. Siz de böyle efsane maçların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.